Yavaş şimdi. Çok küçük sol yap. Bu şeyini çıkarmış kıçını. İşte bak böyle durulmaz. Hani diyorum ya, durduğun zaman düzelt diyorum ya, bak böyle durulmaz.
Aynen.
Yavaş şimdi çek gazdan. Gazdan çek. Frenin üzerinde ayağın. Bir sağa geç. Bir sağa. Duracağız yavaş.
Düz mü hocam?
Düz. Zaten hafif sağ yapıyor. Mehmet, kendi arabana geçtin mi?
Hocam geçtik. Ali hocam.
Neredesin?
Ee, şu an e, neredeyiz hocam?
Uncalı mezarlığına doğru.
Uncalı mezarına doğru gidiyoruz hocam.
Hı hı.
Dördüncü günümüzdeyiz. Her şey güzel geçiyor.
Yani senin arabayla ilk.
Aynen hocam, benim arabayla ilk, ilk üç gün alışmıştık. Arabayı da tanıma durumu oldu.
Trafik kalabalık mı?
Trafik gayet kalabalık hocam. Düz değil mi hocam?
Düz, evet.
Sağ şerit mi orta şerit değil mi hocam?
Buradan devam.
Bu şerit değil mi hocam?
Ha, bu, bu şerit.
Sola geçeyim mi hocam?
Yok, bu şerit. Bu tür iş makinalarına ne kadar yaklaşıyoruz?
Ee, hocam bir araç boyu kadar.
Bir araç boyu kadar değil mi?
Aynen.
İleriden ışıktan sağa.
Tamam hocam. Şurada mı hocam?
İlerideler, bura değil daha.
Bizim o şey.
Fazla yaklaşma. Biraz daha yavaş dön. Çok güzel. Dönüşün harika. Şimdi neredeyiz?
Hocam evimizin önüne kadar geldik. Az kaldı.
Uncalı Caddesi.
Tuncel Caddesi.
Hı?